Bir dakika. Abi şöyle bir şey gelmiş. Twitch'e. Oha. OBS'e şöyle bir özellik gelmiş bu arada. Şu anda OBS'e bir özelliğe bakıyorum. Şu yazıya bakıyorum. Müthiş bir özellik bu arada. Ya teorik olarak yine bir boka yaramayacak. Çünkü şu yüzden bir boka yaramayacak. Canlı DMCA'yı de atabilecekler bu herifler. Ama teorik olarak yani şöyle bir şey yapabiliyorsun. Yayında müziğini ikinci ses kanalından oynatırsan, pardon, birinci ses kanalından oynatırsan VOD'da müzik olmayabiliyor. Yani birinci kanala gönderdiğin hiçbir şey Twitch'in VOD'unda gözükmüyor. Yok Arezo, bu şey canlı yayında gözüküyor. Canlı yayında dinleyebiliyorsun. VOD'da olmuyor sadece. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu yine bir boka yaramayacak. Yani şöyle, teknik olarak VOD'dan DMCA yemeyi engelleyebilirsin. Ama bu herifler canlı yayında da DMCA atacak. Aynen, kayıtta olmuyor. Yani yayın sonrası kliplerde veya yayın sonrasında yok. Ama bu herifler canlı yayına da DMCA atıyor. O yüzden Streamlabs OBS'de daha yok bu, hayır. Ha, bu feels fucking bad man. Nasıl kanıtlayabilirler ki? Kanıtlarlar arkadaş, kanıtlarlar. Hayır Gökhan. Müzik firmaları can çılgın. Çift de yapılamaz mı bu? Yapılır. Yapılır bu arada. GM Camera DMCA yemeye bir fikrim var mı? Yiyor yiyor arkadaşlar. Sadece yani müzik, birisinin müzik açması DMCA yemeyeceği manasına gelmiyor. Yani müzik aç, ben mesela hani ABC kişisi de açabilir. Birisi DMC ama birisi atınca böyle bok gibi kalıyorsun yani. Kaşınmayın. DMCA konusunda çok kaşınmayın. Yapmamak lazım. Kaşınmamak lazım.